Bırakın beni! Beni burada tutamazsınız. Buna hakkınız yok. Siz de bizim askerlersiniz. Ülkenize hizmet edin. O salak generale değil. Bana bakın. Bırakın. Bırak. Bana bak artık. Bana bak. Asil ol. Sen bir İngilizsin. O Hintli asker müsveddelerinden üstünsün. Üstün olduğunuzu gösterin. Eğer beni buradan çıkarırsanız ikinizin de İngiliz teşkilatındaki yeri hazır.
Bay Cox, emir kesin. Lütfen anlayış gösterin.
Gerizekalılar! Ülkemiz bu savaşı kaybettiğinde ikiniz de asılacaksınız. Lanet olsun! Bana bakın, Oswald'ı bulun bana. Onu görmem gerek. Kime söylüyorum ben? Buna hakkım var!
Boşuna uğraşmayın Bay Cox. Onlar sizi duymazlar.
Tanrı'ya şükür Robert.
Asker, kapıyı aç.
Ama efendim?
Kapıyı aç dedim. Açlıktan ölmesini mi istiyorsun?
Robert, burada kaldığım her saniye ülkemiz için çok büyük bir zarar. Hepimizin canı tehlikede. Beni buradan çıkartmalısın.
Bu konuda size yardımcı olamam Bay Cox.
General Nixon'a burada olduğumu söylersen o gereğini yapacaktır.
General Barrett tüm iletişim ağını kontrol ediyor. Bunu yapacağını tahmin etti.
Aşağılık herif. O zaman Oswald'a söyle yanıma gelsin. Buraya tıkıldığımdan beri hiçbir şeyden haberim yok. Kör gibiyim. Bunun nasıl büyük bir işkence olduğunu bilemezsin.
Oswald zaten burada. Dışarıda bekliyor.
Güzel, benim sadık dostum.
Ama içeri girmesi yasak.
Robert, gel otur şöyle.
Robert, dinle. Üsküplü. Her an bir saldırı yapabilir. Bunu önceden öğrenmezsek askerlerimiz ölecek. Bana yardım etmelisin, beni buradan çıkar.
Bu konuda size yardımcı olamayacağımı söylemiştim Bay Cox. Biraz sonra nöbet değişimi olacak. Hintli askerler nöbeti devralacak.
Nasıl?
Size getirdiğim yemeği yiyin Bay Cox. Bu şartlarda bundan iyisini bulamazdım.
Oswald'a söyle, hazır olsun.
Tanrı yardımcınız olsun.
Sağ ol.
Asker.